Merhaba canlarım, kartlara odaklanın. Bakalım ayrıldığınız partnerleriniz, şu an ayrı olduğunuz kişiler ne yapıyor, gündemlerinde ne olabilir? Oğlaklara bakıyoruz arkadaşlar. Onların karmasına girmek istemiyoruz. Güzel enerjilerinizi gönderin, kötü enerjiler gönderenlere, fesatlık gönderenlere iade ediyorum arkadaşlar. Allah onların hepsini size yaşatması dileğiyle diyorum. Hemen geçiyorum. Şu an parasal bir konu var arkadaşlar. Ya parasal bir konu olabilir gündeminde. Bereket. Birini düşünüyor. Bu imparator eğer sizseniz, yani imparatoriçe sizseniz, bereketli bir insansanız, yani insan olabilirsiniz. Bu kişiye karşı yaptığı haksızlık var. Onu düşünüyor olabilir ya da bir adım atmak istiyor olabilir fakat bu düşünce hani haksızlıktan dolayı bu mesafeden dolayı atamıyor olabilir arkadaşlar. Sizi evet bırakıp gittiği için şu an bir sıkıntıda. Fakat ne olursa olsun bakalım adım atabilecek mi? Benim güzel arkadaşıma güncel durumda adım atma olasılığım var mı? Evet, hadi sana tek yer, evet. Diyor ki ben gittim. Bir sürü vardı ya, bir kadın var bunun arkasında, annesi ya da kardeşi ya da yengeç balık burcunda, su grubunda biri bir ya da gizli bir şey var, ben gittim diyor. Ben gittim fakat diyor bir yıldız gibi parlayacağımı düşünürken elim boş kaldı diyor. Ben boş yaptığımı, boş şeyler uğraştırıyordum. O benim. O benim bereketlerimde. Ben ona karşı bir duygum var diyor olabilir arkadaşlar. Bu bilinci şu an bu bilinçde sahip olabilir. Sonra diyor gittim üçüncü kişilerle her boku yedim diyor. Zafer kazandım diyor ama böyle olmamış arkadaşlar. Bu kişi çok ikilemde olabilir. Adım atabilir. Gerisi size kalmış arkadaşlar. Şu an gündeminde parasal ve siz varsınız. Gizlediği şeyler var. Üçüncü kişiler var. Bu sizin hayatınız. Ne yapmak isterseniz o şekilde yaşayabilirsiniz. Elimden geldiği kadar aydınlatmaya çalışıyorum. Bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.